Bugün Çekya'nın başkentine, Orta Avrupa'nın kalbine ve Kafka'nın evine gidiyoruz. Prag şehri bir nokta iki milyon nüfusa sahiptir. Şehir ikinci Dünya Savaşı'ndan etkilenmediği için hala eski kültürel şeklini korumaktadır. Birçok isimle anılır. Bunlar ise şöyledir. Masal şehri, şehirlerin anası ve Avrupa'nın kalbidir. Avrupa'daki en fazla iç kaleye sahip şehridir. Prag şehri beş tane Nobel ödülüne sahiptir. Prag, kentin merkezine yirmi kilometre uzaklığındaki uluslararası havalimanına sahiptir. Şehir merkezine ulaşmanın en mantıklı yolu Airport Express adı verdikleri trenlerdir. Şehir, Orta Avrupa'nın tam ortasında olmasından dolayı her türlü tren hattına da sahiptir. Kente trenle geçiş imkanı da çok kolay. Şehir içi ulaşımı ise gelişmiş ve kullanımı basittir. En çok kullanılan toplu taşıma metrodur. Yeşil, kırmızı ve sarı olmak üzere üç tane ana hatta sahiplerdir. Ayrıca tramvay hattı ile de turistik mekanlara gidilebilir. Belediye otobüsleri kentin merkezinin yolları dar olduğu için kentin merkezine girmemektedir. Taksi kullanmayı ise önermiyorum. Turist olduğunuzu anlayınca fiyatı arttıran bir politikaları var. Ayrıca da bu kent için taksiye de ihtiyacınız olmayacak. Prag kart çıkartarak yaklaşık elli turistik mekana ücretsiz girebilir ve indirimlerden yararlanabilirsiniz. Prag, mutfak olarak çok özel lezzetlere sahip bir şehir değildir. Farklı ülkelerden etkilenmiş durumdalar fakat yine de yenilmesi ve tadılması gereken lezzetler şunlardır. Sokaklarda fazlasıyla karşı karşıya geleceksiniz. Hamur pişerken üzeri tarçın ve şekerle kaplanır. İçerisine de çikolata ve dondurma konulur. Smazen. Kızartılmış keçi peyniri olan bu yiyecek tartar sosu, ekmek ve salatayla servis edilir. Gulas, Çeklerin yahnisidir. Çek Cumhuriyeti dünyanın en kaliteli biralarına sahip ülke olduğu söylenir. Prag'da en çok tercih edilen içecek biradır. Bira fiyatları ise çok ucuzdur. Eskişehir Meydanı. Kentin görülmeye değer pek çok tarihi yapısını barındırır. Kesinlikle görülmesi gereken olan bu yer turistlerin en çok ilgi gösterdiği yerdir. Astronomik Saat Kulesi. on dördüncü yüzyılda yapılan bu yapı çok ilgi görmektedir. Yapının üst katına bilet alarak gözlem kulesinden şehir manzarasını izleyebilirsiniz. Prag Kalesi. dokuzuncu yüzyılda yapılan bu harikulade yapı görenleri etkilemektedir. Geçmişte Bohemya Krallığı'nın ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun yönetim merkezi olarak kullanılmıştır. Aziz Vitus Katedrali bin üç yüz kırk dört yılında inşa edilmeye başlanmıştır ve yapımı altı yüz yıl sürmüştür. Yapı neogotik ağırlıklı olmak üzere Rönesans ve Barok tarzları kullanılarak inşa edilmiştir. Çek ressam Alfons Mucha'nın Aziz Václav Şapeli ve Soylu Frederick'in Uçuşu isimli ahşap malzemeden üretilmiş pano büyük ilgi görmektedir. Karl Köprüsü. Eski kentten kaleye geçerken kullandığımız bu köprü beş yüz on altı metre uzunluğundadır ve bin dört yüz on iki yılında yapımı tamamlanmıştır.
Köprü sadece yaya trafiğine açıktır. Václav Meydanı, etrafını saran lüks mekanlar, restoranlar ve gece kulüpleriyle en çok tercih edilen bölgelerden. Dans eden ev, Prag şehrinin sembolüdür. bin dokuz yüz kırk beş yılında Amerikan ordusu tarafından gerçekleştirilen hava saldırısı sırasında yıkılan eski bir yapının yerine bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında inşa edilmiştir. Franz Kafka Müzesi. Prag denilince aklınıza kim gelmektedir? Kafka şehir için çok büyük anlam taşımaktadır. Şehrin her yerinde ondan bir iz bulabilirsiniz. Müzeyi ziyaret edip Kafka'yı daha da yakından tanıma fırsatı yakalayabilirsiniz. Prag Belediye Sarayı muhteşem dizaynıyla insanı etkilemektedir. Ayrıca ülkedeki en büyük konser alanına sahiptir. Prag tüm Avrupa'nın en ucuz şehirlerinden birisidir. Konaklama olarak ucuz seçenekleri şehrin kalbinde bile vardır. Old Town kısmında on beş yirmi euro aralığında yurt odası şeklindeki odalarda kahvaltı dahil kalabilirsiniz. Old Town'da otel fiyatları ise gecelik altmış beş seksen euro aralığındadır. Prag'da toplu taşıma ücretleri gayet ucuzdur. Günlük dört buçuk euroya sınırsız bilet, üç günlük için ise fiyat on eurodur. Prag'da yeme içme fiyatları nereyi tercih etmenize göre değişmektedir. Ortalama bir yerde fiyatlar beş on beş euro aralığında değişmektedir. Şehirde alışveriş yapmak için çok fazla seçenekleriniz yok. Fiyatlar ise diğer Avrupa ülkelerine göre gayet ucuz. Charles Köprüsü alışveriş yapabileceğiniz yerlerden birisidir. Prag ile alakalı geleneksel ürünleri bulabilirsiniz. Wenceslas Meydanı'nda da yerel mağazaların yanı sıra ünlü mağazaları da bulabilirsiniz. Alışveriş merkezi olarak ise Centrum Chodov var. Prag'ın en büyük alışveriş merkezidir. Prag eğlence için biçilmiş bir kaftan. Ünlü bir gece hayatına sahiptir. Gece hayatı gündüz sakinliğinin ve durgunluğunun tam aksine çok hareketli ve canlıdır. Her kesime ve her müzik tarzına göre barlar ve gece kulüpleri vardır. Bunlar ise şöyledir. Karlovy Lázně, Orta Avrupa'nın en büyük gece kulüplerinden bir tanesidir. Toplamda beş kattır ve her bir kat farklı tarzdadır. Üstelik içerisinde Ice Bar'da bulunmakta. Hemingway Bar, şehrin en iyi kokteyl barıdır. Lezzetli kokteyllerin tadına bakarken barmenin usta bir şekilde nasıl hazırladığına da şahit olabilirsiniz. Hot Peppers, Prag'ın en iyi striptiz kulübüdür. İsteğinize göre birçok seçenekler bulunmakta. Prag sene boyunca birçok festivale ev sahipliği yapmaktadır. Mayıs ayında Çek Bira Festivali düzenlenmekte. Tam on yedi gün süren bu festivalde yüz yirmiyi aşkın bira çeşidi denenebilir. Şehrin en büyük festivali ise Prag Uluslararası Müzik Festivali'dir. Mayıs ayından Haziran ayına kadar sürmektedir. Her tarz müzik yer almaktadır. Paskalya Bayramı Nisan ve Mayıs aylarında şehrin her yerinde coşkuyla kutlanır. Ayrıca Nisan başında yirmi bin aşkın sporcu Prag Maratonu'nda yarışmaktadır.
Memories die out too hard.
Prag'da Old Town konaklama için en güzel yerdir. Oldukça güvenlidir. Ara sokakları bile canlıdır. Bir diğer bölge ise Malá Strana'dır. Eskişehir Meydanı'nın karşısıdır. Franz Kafka Müzesi, John Lennon Duvarı ve Prag Kalesi gibi yerlere yakındır. En güzel zamanlar Haziran ve Ağustos ayları arasıdır. Fakat bu dönemlerde şehir çok fazla kalabalıktır. Kalabalıktan hoşlanmıyor iseniz ilkbahar ve sonbahar dönemleri de güzel bir seçenek. Bir videonun daha sonuna geldik. Kafka'nın şehri, Orta Avrupa'nın kalbi Prag'dan görüşmek üzere. Hoşça kalın.